Hocam merhaba.
Merhaba Recep.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Artık günler kaldı sınava. Arkadaşlarımız umarım hazırlardır. Bütün sene boyunca beraber gittik. Arkadaşlar zaten hatırlatma yapayım. Seneye de dokuz olduğunuzda biz yine sizlerle beraberiz. Hız Yayınları Lise kanalımızda. Şu anda ekranda linki görüyorsunuz. Oraya tıklayıp abone olabilirsiniz. Aynı zamanda hocam arkadaşlarımızı bu kanalda yani Hız Yayınları Ortaokul kanalımızda hala görmeye devam etmek istiyoruz. Çünkü ekstra içeriklerimiz gelmeye devam edecek. Hocam bugün biz ne konuşuyoruz?
Bugün başarının kimin ellerinde olduğunu konuşalım.
Hocam kimin ellerinde?
Benim elimde olabilir mi?
Hocam umarım öyledir, siz bize verirsiniz.
Evet, ben şimdi hepinize buradan dağıtacağım. Hepinize bu kalemle dokunacağım ve başarı size ulaşacak. Ah, keşke böyle bir dünya olsa, ne güzel olur.
Ama yok.
Evet, ama yok. Peki, şimdi biz başarının kimin ellerinde olduğunu birlikte bir konuşalım o zaman. Çocuklar, aslında çok önemli bir söz vardır. Başarı merdivenleri elleriniz cebinde çıkılacak şekilde değildir.
Yani o kadar rahat rahat olacak bir şey değil, değil mi hocam?
Değil, evet. Başarıyı bir tepenin üzerindeki bir ulaşılması gereken güzel bir meyve olarak düşünün. Ve onu almak istiyorsunuz. Ama bu tepeye çıkmak için elleriniz cebinizde yürüye yürüye rahat rahat çıkabilir misiniz?
Asla.
Asla öyle bir şey yok. Onun için başarı merdivenlerini çıkarken biraz tırmanacaksınız, ellerinizle mücadele edeceksiniz. Şimdi isterseniz bununla ilgili üç tane önemli özellik var. Başarı kimin elinde? Bunları uygulayanların elinde, onlara bakalım. Ne dersiniz?
Olur hocam, hangi üç özellik?
Bir kere vazgeçmeyeceksin. O tepe çok da yüksekte olsa, yokuşu fazla da olsa, eğimi çok da olsa vazgeçmeyeceksin. O başarıya ulaşacağım diyen öğrenci başarıyı yakalayacaktır.
Hocam denemekten asla vazgeçmemeliyiz. Çünkü günün sonunda eğer yeteri kadar denersek oluyor diyebilirim arkadaşlar.
Evet, birincisi vazgeçmemek. Vazgeçmemek için de bazen aklımıza olumsuz düşünceler gelir ya, bunlardan kurtulacağız. Konular eksik kaldı. Konuları tamamlayabilirim diyeceksin. Çok heyecanlanıyorum, sınavda kesinlikle yapamam. Elimden geleni yaparım, ben bu sınavı başarırım diyeceksin. Olumsuz düşüncelerini şimdiden artık olumluya döndür. Hatta bunun için geç bile kalmış olabilirsin. Varsa kaygıların, bunlardan bir an önce kurtul. Bunu diyorum ama çocuklar sizi çok iyi anlıyorum. Bunları uygulamak aslında kolay değildir. Biz de ömrümüz boyunca birçok sınava girdik, çıktık ve bu kaygıları yaşadık. Ama kaygıları yöneten öğrenci bir adım ileri geçiyor. Bir adım daha ileride olabilmek için kaygılarınızı yönetin çocuklar.
Hocam sanki sınava giren öğrencilerden bir konu daha fazla biliyormuşum gibi öne geçiriyor beni, değil mi hocam?
Evet, evet. Özgüvenli olun. Ben bu işi yapabilirim. Elimden geleni yaptım, çalıştım ve unutmayın ki hiçbir emek karşılıksız kalmaz. O öğrendiğin bilgiler bir gün mutlaka işine yarayacaktır. Yani bütün olumsuz düşüncelerinden kurtulun.
Çok güzel hocam.
Evet.
Bir diğer önemli madde ise enerjinizi bu saatten sonra çok akıllıca kullanmalısınız çocuklar. Sınava günler kaldı. Enerjinizi iyi yönetmelisiniz. Nasıl, nerede, neye çalışmanız gerektiğini iyi bilmelisiniz ve gereksiz şeyler için de yorulmamalısınız. Akıllıca enerjinizi nasıl kullanacaksınız? Soruları çözerken konu eksikleriniz varsa onları hala gidermek için birkaç gününüz var. Bakmak istiyorsanız bakın. Deneme sınavlarına devam edin ama deneme sınavı yaptın. Bir taktik uygulamadan öylesine oturuyorsun sınavın başına, yapıp çıkıyorsun. Öyle değil. Kendine göre en uygun taktiği bulman gerekiyor çocuklar. Sınavda uygulayacağın taktiği deneme sınavlarında öğren. Enerjini olumlu yönde kullanırken de çevreden, arkadaşlarından, ebeveynlerinden bazı bilgiler gelebilir. Sınava hazır mısın? Biraz daha çalış. Bir takım olumsuz düşünceler gelebilir. Ben çok iyi çalıştım diyebilir bir arkadaşın. Sen bunların hiçbirine kulak asma. Elinden geleni yaptığını bil ve o şekilde çalışmana devam et. Yani dış etkenleri dışarıda bırak. Kendini yönet. Hani bir birkaç video önce bir hayal panosu hazırlamıştık hatırlarsanız.
Evet hocam.
O hayal panosuna bir bak. Eğer hayal panonu hala hazırlamadıysan mutlaka hazırla. Sınavdan sonra yapacaklarını yaz. Onlar sana mutluluk verecektir. Çok yorulduğun zaman onlara bak. Ama lütfen enerjini akıllıca şu anda sınavlar için kullan.
Hocam mutluluklarını düşüren, enerjilerini düşüren ne varsa da bence bu dönemde hocam dışarıda bırakmalılar arkadaşlar. Bunu da bence öğrenmek sınavda bence çok faydası olacak. Çünkü biz hep böyle hayallerden, hedeflerden bahsediyoruz ama enerjimizi, kendi gücümüzü, kendi odağımızı yüksek tutmaktan. Ama hocam aynı zamanda bunları düşüren, bunlara kötü etki eden ne varsa da biraz dışarıda bırakmamız gerekiyor.
Evet Recep, çok doğru söyledin. Bunlardan biri de dijital oyunlar, me- sosyal medya. Buradaki kullanımları da şimdi artık bundan sonra sınırlayın. Bırakabiliyorsanız bırakın. Sosyal medyayı birkaç gün kullanmazsanız sorun olmaz.
Ya da hocam kafama bir şey takılıyor. Onu da hocam düşünmeyi bırakmalıyım sınav sonrasına kadar.
Evet, evet. Sınav sonrası her şey serbest. Çok güzel günler sizi bekliyor. Dediğim gibi başarı merdiveni ellerinizi, ceplerinizde çıkamayacağınız bir merdiven. O yüzden lütfen vazgeçme, olumlu düşün ve enerjini doğru kullan.
Arkadaşlar hocamın dediklerini duydunuz. Bence de çok önemli. Hocam kim böyle rol model olarak alıyorsak baktığımızda gerçekten bulunduğu noktaya hep bir şeyleri zorlayarak, çabalayarak ve bir günde olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar ben sizlerin sınavda başarılı olacağına inanıyorum. Ama olmasanız da hocam kendilerince başarılı görmeseler bile dünyanın sonu değil. Ama yine de bizimle beraber bütün sene boyunca gittiniz ve bundan sonra da sınavda bence gönül rahatlığıyla rahat bir şekilde sınavınızı yapabileceksiniz. Arkadaşlar varsa yine sorularınız bu videonun altına hocama sormayı unutmayınız. Biz cevaplayacağız. Aynı zamanda bu videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınıza paylaşırsanız da seviniriz. Hocam bir sonraki videoda biz ne konuşuyoruz?
Çok önemli bir konu. Sınava üç gün kala L G S'de nasıl davranacağız, neler yapacağız? Bu videoyu mutlaka izleyin çocuklar.
Arkadaşlar oraya da sizleri bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.